Bugün 31 Mart. 31 Mart vakası. Muğla Yılanlı Dağı'nın
Kurdu.
kurdu zirvesini ilk kez biz test ettik. Yemeğe layık. <laughs> Güzel. Evet, Cumhur Durmaz ve Kadir Yaraşlı Kurdu'dan ilk uçuşlarını tamamlamıştır. Bunun adı 31 Mart vakasıdır. Tarihteki yerini ikinci 31 Mart vakası. <laughs>
Artık bundan sonra düzeyim değil, kurdu çalışacak.
Artık bundan sonra Düzeyim ve Kurdu kardeş olacaktır.
Şimdi
Ve birbiriyle bağlantısını biz havadan bağlantısını yapacağız.
Kadir Hocam, bizim uçtuğumuz yüksekliğin rakımını söyler misin?
Söyle.
Denize ve ovaya iniş yerini.
Evet. Tepenin denize rakımı yaklaşık 1600. Ovaya rakımı 1000 metre. Süper. Yazın burada çok güzel termik uçuşlar ve yelken uçuşlar yapılabilir.
Yönlerini söylersen bilgilendirmek için.
Yönümüz güney, güneydoğu ve güneybatı ve batı yönlerine kalkış verir.
Hadi. Tebrik ederim Kadir abi.
Evet, ben de seni. <laughs> Oo, çocukları da tut şöyle. Evet.
Ve seyircilerimiz hemen geldi.
Seyircilerimiz de var. Merhaba çocuklar. Oy oy.
Şu anda uçtuğumuz yeri sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ya keşke benim de kameram.
Şu görmüş olduğunuz en yüksek zirvenin hemen yan tarafından uçuşumuzu gerçekleştirdik ve inişimizi yaptık. İyi seyirler.